Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yay burçları için güncel enerjiler bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz yay ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. E, şok olacaksınız niyetli bir okuma olacak. Yani hayatınızdaki gerçekleşecek olan hangi gelişme, hangi durum sizde bir e, şok etkisi yaratacak, sizi şaşırtacak bu niyetli bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Bu bir seri arkadaşlar. E, bir de şunu da belirtmek istiyorum. Şu anda bir hastalık sürecinden geçiyorum. Sesim kötü. Lütfen sesim için kusura bakmayın. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili yaylar için. <clears throat> Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Düşmanlıklar. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Sevgili yaylar, tılsım onlusu, tılsım yedilisi, ay kartı, adalet kartı, yıldız kartı ve değnek üçlüsü. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki son yedi ay, belki de yedi yıllık süreçten bu yana bir türlü sonlanmayan ya da bir türlü ilerleyemeyen bir hukuksal mücadeleniz olabilir. Bu belirsizlik artık hayatınızın birçok alanında bir durma noktası yaratmış olabilir. Yani bu mücadelem artık bitse de ben de özgürleşsem ya da niyetlerimi, isteklerimi, hedeflerimi gerçekleştirsem gibi. Şimdi yıldız kartı hızlı bir enerjiyi de temsil eder. E, videoya denk geldiğiniz andan itibaren uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. üç gün, üç haftalık süreç içerisinde daha çok üç haftalık bir süreç etkisi var. Alacağınız bir haber, yaşayacağınız bir e, bir gelişme sizi hem çok mutlu edecek hem de şaşırtacak. Çünkü burada ay kartı enerjisinden yıldız kartı, yani duran belirsiz bir enerjiden çıkıyorsunuz. Her şeyin netleştiği, her şeyin artık son noktaya, tamamlama noktasına gelen bir sürece giriyorsunuz. Artık sizler için bir zorluk geride kalacak sevgili yaylar. Özellikle de toprak etkili sevgili yay burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskın da alıyor olabilirsiniz. Bu aile içerisindeki miraslık bir durum olabilir. Daha önce haksız yere işten çıkarıldıysanız bununla ilgili bir mücadeleniz olabilir veya bir kişiyle aranızda gerçekleşen alacak verecek meselesinden kaynaklı bir durum olabilir. Bakalım.
Değnek ası, tılsım dörtlüsü, joker kartı, kılıç ası. Şimdi burada sıfırdan başlayacağınız bir süreç etkisi var. Özellikle de bir kadına karşı bir direnişinizi kazanacaksınız. Tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım. Bu bir erkek de olabilir ama daha çok bir kadın etkisi. Özellikle de kova burcu çok baskın olmakla beraber kova, terazi, ikizler etkili bir kadına karşı gösterdiğiniz mücadeleyi kazanacaksınız. Bu kişi aileden bir kişi olabilecek ve çalıştığınız yerde sizin üzerinizde güç elde etmek isteyen, ego yarışı içerisinde olan bir kişi de olabilir ama siz zaten sınırlarınızdan taviz vermemişsiniz. E, duruşunuzdan taviz vermemişsiniz ve kılıç asıyla beraber artık zaferi elde edeceksiniz ve bu kişiye karşı elde edeceğiniz üstünlükle beraber kazanacağınız bu zaferle beraber Joker kartı ve tılsım dörtlüsüyle beraber aynı zamanda bir korkunuzdan da özgürleşeceksiniz. Bu iş kaybetme korkunuz olabilir veya aile içerisinde bir durumsa, anne olabilir, kız kardeşi olabilir, eşinizin ailesinden biri ya da birileri olabilir. Korktuğunuz maddi ya da manevi durum her neyse bundan da özgürleşeceksiniz. Enerjisel anlamda yenileneceksiniz arkadaşlar. Sevgili yaylar. <clears throat> Kupa beşlisi, kupa kralı, Akrep burcu baskın olmakla beraber akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden bir adım alabilirsiniz. Ama bu kişiyle bir şeyleri tamamen bitirme kararı da alacaksınız. Yani e, zaten bir şeyler sonlanma noktasına gelmiş ama bu kişi sizden tekrar bir şans, tekrar bir fırsat isteyebilir. Bu daha çok üçüncü kişinin sebep olduğu bir ayrılık, bir bitiş olabilir. Bunu sadece üçüncü kişi olarak almayın arkadaşlar. Tabii ki de üçüncü kişi olarak da alabilirsiniz ama e, karşı tarafın ailesinden biri ya da birileri olabilir. Sizin ailenizden biri ya da birileri olabilir. Yani sürekli bir gölge oluşturmak isteyen, bir güç e, kontrolü sağlamak isteyen bir ya da birilerinin sebep olduğu bir ilişki, bir evlilik bitme noktasına gelmiş olabilir. Şimdi bu bir son bir yıllık süreçten bu yana devam eden bir etki de olabilir. Uyumlanan arkadaşlar için videoya denk geldiğiniz andan itibaren on günlük belki de on haftalık süreç içerisinde bu durum artık sizin için tamamen bir bitme noktasına gelebilir. Çünkü artık burada aslan adam ölüm kartıyla beraber siz de enerjisel anlamda da fikirsel, düşüncesel anlamda da büyük bir değişim, dönüşüm enerjisi yaratacak. Yani kendinizden çok fazla tavizkarlıkla bulunmuş olabilirsiniz. Çok fazla ödün vermiş olabilirsiniz. Kupa beşlisiyle beraber geçmişte benzer sorunlar yaşamışsınızdır ama siz bir şans vermişsiniz ve yine yaşadığınız şey hayal kırıklığı olmuş olabilir. Genel e, bu uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Bu durum artık sizin için bir noktaya gelecek, bir son noktasına gelecek. Son bir kart daha çekeceğim.
Evet, değnek sekizlisi. İletişim trafiğiniz oldukça yoğun olacak arkadaşlar. Son bir karttan kastettiğim şey uyumlanan arkadaşlar için söyledim burayla. E, şimdi iletişim trafiğiniz çok yoğun olacak. Karşı taraftan adım ve adımlar alacaksınız. Karşı taraf sizi kendini açıklamak isteyecek, ifade etmek isteyecek, kendini açıklamak isteyecek. Ama burada bir tılsım şövalyesi gelse de şunu derdim. Kişi hatalarının farkında. Kişi sorumluluğun farkında. Artık o noktaya, o farkındalığa ulaşmış. Değnek sekizlisi bize hızlı bir enerji temsil eder. Yani kişi e, olgun enerjilerden uzak. Olgunluktan kastettiğim şey sadece yaşla ilgili bir olgunluk değil arkadaşlar. Bir durumu, bir ilişki yürütebilecek olgunluğa, sorumluluğa sahip olmak. Kişi bu etkiden uzak olabilir. E, havai bir enerji de olabilir. Evet, bir duygu enerjisi var kupa kralıyla beraber ama kişinin kararlılık yönünde oldukça pasif bir etkide olduğu görülüyor. İmparator kartı, kupa altılısı, <clears throat> kılıç kralı ve değnek altılısı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki hayatınızda inanılmaz bir enerji akışı olacak. Burada e, maddi ya da manevi fark etmeksizin ilerleyemeyen, tıkamayan, tıkanan durumlar bir e, ilerleme ve açılma durumuna geçecek. Burada en önemli şey sizde bir şeylerin değişmesi, farkındalıklar yaşamanız. Kendi, yani ben bu duruma nasıl geldim? Benden yana e, hatalar ne? Bunlara dair yapacağınız büyük bir muhakeme enerjisi var. Aynı zamanda altılı vadelerden bu yana, altı hafta, altı aylık süreçten bu yana beklediğiniz haberler, beklediğiniz gelişmeler gelecek arkadaşlar. Bir ödül, bir başarı, bir takdir edilme enerjisi var. Özellikle de burada yeni bir düzene geçmek, yeni bir düzen inşa etmek. Bu daha çok kariyer hayatınızla ilgili olabilir. Özellikle eğitim hayatınızla ilgili bir durumda olabilir. Sizi zafer müjdeleyecek, takdir edileceğiniz, görünürlüğünüzün artacağı bir haber, bir sonuç, bir evrak var sevgili yaylar. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.